Merhaba arkadaşlar. Şu anda Muğla'dayız. Muğla'da çok fazla gezilecek yer olduğu için aslında biraz çekimlere ara verdik. Çünkü biz keşif yapmak istedik. Biraz daha dolaşmayı tercih ettik bu noktada. Muğla'nın her noktası, her ilçesi, her beldesi, köyü farklı hikayelerle dolu bir yer. Ve işte şu eve kapandığımız pandemi günlerinde de aslında biraz daha konuşmak daha verimli olacak diye düşündüm. Bu konuşmaktan kastım da şu: İstanbul'da uzun süredir, yani yaklaşık on yıldır İstanbul'da yaşayan birisi olarak ne kadar bunaldığımı, ne kadar aslında kendimize yazık ettiğimizi, ruhumuzu ne kadar daralttığımızı biraz daha anladım. Buraya geldiğimizde ilk önce kendimiz burayı bir keşfetmeyi istedik, dolaşmayı istedik. İşte hikayesini yaşamaktan biraz daha aslında bahsettik ve her gittiğimiz yerlerde işte burayı da çekmeliyiz ya da burayı da anlatmalıyız, göstermeliyiz dediğimiz birçok parçayı, birçok unsuru yerleştirdik. Çelebi Gibi serimizin, video serimizin birçoğunu Muğla'da yapmaya karar verdim. Ama bunlardan birçoğunu da anlatırken yerin neresi olduğunu aslında söylemeden anlatacağım. Bunun sebebi gerçekten kendi doğasını, kendi özelliklerini, bütün yapısını, tarihini, her şeyini çok güzel korumuş bir yer. Bir önceki videoda da aslında anlattığım gibi bir şey var. İstanbul'da olsaydı burası ya da işte e, çok turistik bir yer, çok işte göz önünde olan bir yerler olsaydı inanılmaz bir şekilde tahrip edilmiş. En çok da aslında konuştuğumuz işte o define hikayelerini e, görmüş olacaktık. Birçok izleri kaybetmiş olacaktık. O yüzden yerlerin bazılarında isim vermeyeceğim. Çünkü buranın e, kötü niyetlerle farklı bir şekilde bir pazar olmasını istemiyorum. Pazar olmasını istemediğim ve korunmasını sağlamaya çalıştığımız için aslında hikayesini anlatacağım. Görselliklerini göstereceğim. Ama çok detaylı bir şekilde burası burasıdır diye adres vermeyeceğim. Gezi yapmak isterseniz eğer, buraları görmek isterseniz, dediğim gibi genel olarak birçok videomda bundan sonrakinde Muğla'da olacağım. O yüzden bu bölgeyi araştırarak, hikayesini bularak biraz da nereler olduğunu aslında kendiniz de keşfedebilirsiniz, tespit edebilirsiniz. Tek ricamız buraları e, olduğu gibi gerçek yapısında korumaya devam etmenizdir. Şimdi arkamda bu gözüken yer, buranın biraz daha detaylı çekimlerini yapacağım. Yarın da devam edeceğim burayla ilgili aslında. Ee, bir mezarlık. Yani oradaki bizim kullandığımız bir mezarlık, nasıl biz toprakta kendimizi yayıyorsak, e, antik medeniyette, antik Yunan'da da işte o antik medeniyetlerin içerisindeki o hiyerarşik yapıya göre de buralar bir mezar olarak, toplu mezarlar olarak kullanılmış yerler. Büyük olan kısımları krallara ait olan kral mezarları, küçük olan yerleri de e, yine işte o mertebeye göre, halkın içindeki sınıflandırmaya göre aslında boyut şeklini belirterek yapılmış yerlerden bahsedebiliriz. Devam edeceğim.
Bu geçtiğimiz pandemi günlerinde işte İstanbul'da ya da büyük şehirlerde yaşadığımız kaostan daha uzak bir şekilde ne var? Burada bir kere doğayla baş başasınız, huzurlusunuz, ruhunuzu dinleyeceğiniz birçok yer var. Araştırmacı ve işte o keşfi seven, geziyi seven, tarihi seven bir yapıdaysanız eğer burası her noktasında gittiğinizde size yeni hikayeler anlatmaya çalışan, size kendi gerçek tarihini göstermeye çalışan yerler olmaya başlıyor. Yediğiniz içtiğiniz bütün her şey aslında son derece doğal. Gidip marketten bir şey satın almanıza gerek kalmıyor. Mükemmel bir nar suyu ve portakal suyu e, ticareti var diyebilirim burada. Bir satış unsurları var bunların. Ve gerçekten hepsinin tadı güzel. Ve gerçekten işte kendinize o zinde ruhu katmanıza sağlayan birçok materyallerle dolu bir bölge. İstanbul'dan çıktık çünkü İstanbul'dan çıkmamızdaki sebep hep o konuştuğumuz ana başlık konfor alanından dışarıya çıkmaktan bahsettik. Konfor alanından dışarıya çıktığımız dakikada kendi ruhumuzda ya da bedenimizdeki değişimleri zaten hızlı bir şekilde fark edebiliyoruz. Sevgiyi bulabiliyoruz, huzuru bulabiliyoruz. Bütün akışta olarak bütün aslında yaşamamız gereken o öğretiyi, e, yeryüzündeki öğrenmemiz gereken aslında işaretleri sadece konfor alanımızı terk ettiğimiz dakikada sağlayabiliyoruz. Ne yazık ki işte bu e, hem doğal yaşamımızla alakalı hem ekonomik hem de birçok sebeplerden dolayı herkesin yapabildiği bir şey olmadığı için bu videoları yapıyoruz. Ee, bir yandan anlatmaya, bir yandan da aslında o hikayenin içinde sizlerle beraber ortak bir şey paylaşmaya çalışıyorum. Daha çok video atmak istiyorum. Sadece olduğum bölgelerde biraz internet ve işte elektrik sıkıntıları yaşadığım için e, kurgu ve işte yayın süreçlerimde biraz değişiklikler olabiliyor. Ama elimden gelen özveriyi vererek bu videoları da arttırmaya çalışacağım. Anlattığımız hikayeler tamamen işte dediğim gibi yeryüzünde dolaşarak tanık olduğumuz ve o süreçlerde ruhumuza aktarılan bilgilerle alakalı şeyler olmaya başlayacak. Kur'an'da da söylediği gibi hani bize hep bir betimlediği iki şey var. Birincisi akletmez misiniz der, akılımızdan bahseder, sorgulamamızdan bahseder. İkincisi de e, yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı diye söyler. Yeryüzünde gezip dolaştıkları zaman işte birçok şeyin ibretini ya da hikayesini alacağını, aslında oradaki yazılı olan kelimeleri mana olarak, idrak olarak çözmeye başlayacağımızdan bahseder. O yüzden bunları, işaretleri takip ediyoruz. Tasavvuf kısmında olmak da işin aslında zaten bu. Algıda biraz farklı algılanan şeyler var. İşte bunlar e, kötü gösterilen, yani dini konuştuğunuz dakikada ya da bunlarla hareket ettiğiniz zaman sizi bir kalıba sokmaya çalışan kişiler olabiliyor. Bu kalıplardan uzak bir konuşma yapıyorum. Bunların hepsi aslında birer öğreti değil, kişisel gelişim süreçleri. E, kişisel gelişimini, tekamül dediğimiz o yolculuğu aslında zaten kişi kendinde tamamladığı zaman anca bu noktada aktarmaya başlıyor ve bunun arkasındaki artık olup bitenin çok bir önemi kalmıyor. Buradaki medeniyetlerin e, geldiğim günden beri gördüğüm izler Hangi dine ait olursa olsun ya da hangi inançla hareket etmiş kişiler olursa olsun binlerce yıllık hikayeler var ama hepsinin ortak birleştiği, işte son günümüze kadar olan İslamiyet'le de birçok şeyinin bağdaştığını gördüm. Bizim kıbleye verdiğimiz önem gibi verdikleri yönlerin önemlerini gördüm. İşte bir ölüye olan saygıda bunun bir e, şekilsel ve tarihsel yansımalarını gördüm. Ruhaniyetin güçlü olduğunu, astrolojiye çok önem verdiklerini, doğaya çok önem verdiklerini, bütün canlıları koruyup gözetmeye bir e, ömür adadıklarını aslında gördüm. İşte o büyük konfor alanımızda, o büyük şehirlerimizde kaybettiğimiz şeyler tamamen aslında bunlar. Kaybettiğimiz için de sanıyoruz ki dünyanın tamamı bir kaostan ibaret, bir sorundan ibaret, e, herkesin işte problemlerinin olduğunu ya da herkesin hasta olduğunu falan düşünüyoruz. Ama bu bizim sadece kendimize ait olan konfor alanımızda yaşadığımız sıkıntılar. Dış dünya inanın ki bunların hepsinden güzel. Anlatılan o bütün e, komplo teorilerinden ya da işte o kaos ortamından çok çok daha güzel. O yüzden e, bir şekilde kendimizi doğanın içine bırakmamız gerekiyor. Birçok yerde aslında hep bunu söylüyorum. Hani kalkıp başka bir şehirde dolaşmasak dahi, yeni bir şeyler e, keşfetmesek dahi en yakınımızdaki ormanda, parkta, bahçede, dere kenarında, akarsuda bir yerde o doğanın sadece sesini dinlememiz gerekiyor. Oraya gittiğimiz zaman kulaklıkla müzik dinlemek değil de e, esen rüzgarın, kuşların sesi, hayvanların sesi, bunların hepsini dinlediğimiz zaman aslında işte o sorduğumuz soruların cevaplarını kendi içimizde de bulmaya başlıyoruz. Kendi kendimize konuşmaya başlıyoruz. Ve bu konuşma tekamül dediğimiz yolculuğu aslında birçok noktada tamamlayan şeyler olmaya başlıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.